Merhabalar. Nihayet işten güçten vakit bulup video çekecek 2 saat vaktim oldu. Lafı çok uzatmadan direkt sorulara girmek istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. İlk soru Şule Hanım'dan geliyor. Şu soru, carnivore diyetine ara vermemle ilgili olarak sormuş. Carnivore diyetine alternatif bulabildiniz mi? Kuru yemiş ve karbonhidrat tüketimini sıfıra indirip katı bir keto yapsak nasıl olur diye sormuş özetle. Şimdi ben carnivore diyetine alternatif bulamadım. Carnivore diyetinin eşi benzeri yok. Ben kompleks karbonhidrat ve sebze yemeye başladığımda bütün o sağlık sorunlarım geri geliyor. Eklem ağrılarıdır, cilt sorunlarıdır, kepektir, mide rahatsızlığıdır, sindirim sorunlarıdır, bağışıklık sistemimin zayıflamasıdır. Tüm bunları yaşıyorum. Uçuk falan oluyor yüzümde karbonhidrat yediğim dönemlerde ve hayattan beziyorum. Bu nedenle de 2 aydır tekrar carnivore diyetine başlamaya çalışıyorum. İnzivaya çekiliyorum. Herkese salık verdiğim yöntemle 4 gün 5 gün yapıyorum. 5. günün sabahında doğuya bir bakıyorum, iş gelmiş. Din imanı para olan bir adam olduğum için de iş geri çevirmiyorum. O dağınık, gergin, sinirli kafayla da çeviri yapılamayacağı için bozuyorum. Bu 4-5 seferdir bu şekilde tekrarlanıyor. O nedenle de 2 aydır karnivora başlamaya çalışıyorum. Bir türlü başlayamıyorum. Kısmetse yakın zamanda başlayacağım. Yoksa bu eklem ağrıları, kepek sorunu, cilt sorunları, özellikle de sindirim sorunları, şişkinlik beni canımdan bezdiriyor. Bu saydığım tüm sorunlar da işte karbonhidrattan ve bitkilerin içerisindeki antibesinlerden kaynaklanıyor. Antibesin demişken şu antibesin konusuna bir değinelim istiyorum. Kısaca özetlersek antibesinler bitkilerin içerisinde bulunan ve vitaminlerin, minerallerin emilimini önleyen ya da geciktiren bir takım maddeler. Bunlar ayrıca başka bir takım maddelerle reaksiyona girerek vücuda başka zararlar da verebiliyorlar. Yani sebzeden ne olacak, altı üstü bitki doğal bir şey diye düşünmeyin. Siyanür de bitki, siyanür de doğal. Bir şeyin sizi anında öldürmüyor olması o şeyin sizi öldürmeyeceği anlamına gelmez. Sigara da bitki, sigara da doğal ve içtiğinizde direkt ölmüyorsunuz ama devam ettiğinizde, devam eden kullanımda hayatınızdan bir 20-25 seneyi eksilttiğini biliyoruz. Diğer taraftan ben sebze yemeklerini seven de bir insanım. O yüzden bu konuda hala araştırıyorum. Antibesin ve bitkilerin genel olarak yenilip yenilmemesi gerektiğiyle ilgili henüz kesin bir karara varmış değilim. O yüzden de olabildiğince kısıtlıyorum. Arada çok canım çektiğinde yiyorum. Sıradaki soru Hamdi Bey'den geliyor. Carnivore diyetine başlamayı düşünüyorum fakat kalp hastasıyım. Durumum ne olur? Öncelikle çok geçmiş olsun. Kalp hastalığı olan birine doğrudan carnivore diyetine başlamasını ben açıkçası öneremem. Bunun sebebi de carnivore diyetine başladığınızda kolesterolünüz yükseliyor ve her ne kadar kolesterolün kalp ve damar sağlığı bakımından sağlıklı bir gösterge, güvenilir bir gösterge olup olmadığı şu anda tartışılıyorsa da ve taraflardan birisi kolesterolü olabildiğince düşürmeliyiz, kolesterol kalp ve damar hastalıklarına yol açıyor derken diğer taraf, bu taraf kolesterol iyi bir gösterge değil. Kolesterolün yüksek olması kendi başına kalp ve damar rahatsızlıklarına sebep olmaz diyor. Ben bu tarafa daha yakınım. Fakat sizin durumunuzda hali hazırda bir kalp rahatsızlığınız varken ben buradan size bu tarafın söylediklerini tamamen görmezden gelip de Size direkt bodos carnivore diyetine başlayın diyemem. O yüzden ben size carnivore diyetine doğrudan başlamak yerine sebzelerin ve lifin bolca tüketildiği ketojenik bir beslenmeyi değerlendirmenizi öneririm. Çünkü kilo vermenin kalp ve damar sağlığı üzerinde büyük faydaları olduğu açıktır. Ketojenik beslenmeyle kilo verip kolesterolünüzü de kontrol altına aldıktan sonra dilerseniz, hala istiyorsanız o durumda carnivore diyetini değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Tekrar geçmiş olsun. Üçüncü sorumuz Emre Bey'den. Özellikle böbrekler için dikkat etmem gerekenler, almam gereken vitamin ve mineraller neler diye sormuş. Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bu sorunun cevabı halihazırda bir böbrek rahatsızlığınız olup olmadığına göre değişir. Şayet halihazırda bir böbrek rahatsızlığınız varsa o durumda ketojenik beslenme türlerine, düşük karbonhidratlı beslenme türlerine aşinalığı olan, bu konuları bilen bir böbrek mütehassısına, bir nefroloğa danışmanızı önemli tavsiye ederim. Yok eğer herhangi bir böbrek probleminiz yoksa ve sadece önlem olarak soruyorsanız o durumda size net bir şekilde söyleyebilirim ki carnivore beslenmenin ve genel olarak ketojenik beslenme türlerinin böbrekler üzerinde ek bir olumsuz etkiye sebep olduğu doğru değil. Böbreklerin daha fazla çalışmasını gerektirdiği doğrudur ama böbrekleriniz sağlıklı olduktan sonra bu bir sorun teşkil etmez. Sorunuzun ikinci kısmına, böbrek sağlığı ile ilgili olarak alınması gereken vitamin ve mineraller kısmına gelirsek, böbrek sağlığı açısından önem arz eden vitamin ve mineraller şunlar. Öncelikle D vitamini. D vitamini böbreklerin kalsiyum fosfor dengesini sağlayabilmesi açısından önem arz ediyor. Ve D vitamini yağlı balıklarda, kırmızı ette, sakatatta, bilhassa karaciğerde bolca bulunduğundan dengeli bir carnivore diyeti yapıyorsanız, çeşitliliği olan bir carnivore diyeti yapıyorsanız o durumda D vitamini eksikliği çekmemeniz lazım. Böbrek sağlığı bakımından önemli olan bir diğer vitamin, daha doğrusu vitamin grubu da B kompleks vitaminleri. B ile başlayan, arkasından bir numarayla takip eden bir alay vitamin bunlar. Bunlara B kompleks vitaminleri deniliyor. Bunlar böbrek fonksiyonlarının sürdürülmesinde ve hücrenin enerji üretiminde, yani metabolizmada rol oynuyorlar. Yine bunlar da dana eti, tavuk eti, sakatat, süt ve süt ürünlerinde bolca bulunuyorlar. Dolayısıyla çeşitliliği olan bir carnivore diyeti yapıyorsanız bunun da sıkıntısını çekmemeniz lazım. Böbrek sağlığı bakımından önemli olabilecek bir diğer husus da her ne kadar böbreklerle doğrudan alakası yoksa da böbrek hastalarının büyük çoğunluğu kansızlık sorunu da yaşadığından demir olabilir. Kırmızı et, tavuk, balık, sakatat yine demir bakımından zengin gıdalar olduğu için bunun da sıkıntısını çekmemeniz icap eder. Son olarak böbrekler bakımından önemi olan bir diğer mineral de magnezyum. Magnezyumun böbrekler için koruyucu rolü olduğu biliniyor. Diğer taraftan carnivore diyetinde sıkıntısını yaşayabileceğiniz bir iki mineralden bir tanesi magnezyum. Yeterli alınamayabilir eğer dikkat edilmezse. O yüzden magnezyumun dışarıdan takviye edilmesi gerekir çoğu durumda. Ve böbreklerden bağımsız olarak sodyum, potasyum dengesi ve magnezyum dengesi, bunlar genel sağlığınız açısından çok önemli hususlar. Çünkü bu mineraller tansiyon gibi, hücrelerin su tutması, su miktarı, hücrelerdeki su miktarı gibi kritik bir takım süreçlerde rol oynarlar. Bunlardaki eksiklik sıkıntı yaratır. Dolayısıyla dengesini iyi ayarlamanız gerekiyor. Dengesini nasıl ayarlayacağınızla ilgili de bir video yaptım. Onun linki de şurada. Dördüncü soru çok farklı bir bakış açısıyla sorulmuş bir soru. Bu bakımdan da değerli bir soru. Emine Hanım'ın sorusu: 47 kiloyum, kilo almak istiyorum. Carnivore diyetine başlarsam iyice zayıflar mıyım? Öncelikle izlediğiniz ve zaman ayırıp yorum yazdığınız için teşekkür ederim. Siz aslında şunu soruyorsunuz. Zayıf bir kişi carnivore diyeti yapabilir mi? Evet, yapabilir ama bunun sonuçları olur. <laughs> Kısa cevap evet yapabilir. Uzun cevap evet yapabilir ama bunun için gereken sporu ve gereken yüksek protein, yüksek yağ tüketimini bütçesinin kaldırıyor olması koşuluyla. Şöyle izah edeyim hemen. Bir kere kilo almak istiyorum dediğinizde benim anladığım sağlıklı kilo almak istiyorum diyorsunuz. Hiç kimse yağ bağlamak istemez. Herhalde kas ağırlığınızı arttırmak istiyorsunuz. Kas kütlesini arttırmanın da yolu yüksek protein tüketimiyle birlikte sıkı bir antrenman programı takip etmek. Yani böyle bir durumda tipik olarak günlük kalori ihtiyacınız 3500 falan gibi olur. Bayağı sağlam spor yaptığınız durumda. Hani sporcular kadar değilse bile düzenli spor yapan bir insan olarak 3500 kalori gibi günlük tüketmeniz gerekir. Ve bu 3500 kalorinin %20'si proteinden, %80'i hayvansal yağlardan gelmeli. Bu da pratikte öğün başına 200-300 gram kadar et tüketmeniz gerektiği anlamına geliyor. Yani kısacası gün boyu toplamda 1 kilo kadar et ve 4 ila 6 yumurta gibi yemeniz lazım ki bu rakamı sağlıklı bir şekilde makroları tutturabilecek bir şekilde alabilmiş olun. Elbette bunun ciddi bir maliyeti var. Şayet bütçeniz kaldırıyorsa o durumda kesinlikle kendiniz için yapabileceğiniz en sağlıklı şey. Ama sporu aksatmamak, sporu mutlaka yapmak kaydıyla. Yiyip de spor yapmazsanız kas yapamazsınız, sağlıklı kilo alamazsınız. Yok eğer bütçeniz bunu kaldırmıyorsa veya ben spor yapmam diyorsanız da o durumda belki de işlenmiş gıdalardan uzak durup Akdeniz usulü beslenmeye yönelmenizde belki fayda olur. Akdeniz usulü beslenmeyle, dengeli beslenmeyle çok güzel kilo alabilirsiniz. Ama sağlıklı kilo mu alırsınız onu bilmiyorum. Veya biliyorum da sinsilik, yılanlık ruhuma işlemiş. Beşinci sorumuz Emre Bey'den. Carnivore diyetinde günde kaç öğün yemeliyim ve saat kaçta yemeliyim? Bu da çok güzel bir soru. Herkesin aklına takılan bir soru. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Carnivore diyetinde günde şu kadar öğün yenilmesi gerekiyor diye net bir kural ya da bu konuda bir fikir birliği yok. Akşam şu saatten sonra yediklerin komple yağ yazar diyen bir ekol var. Bir de eğer aç yatarsan kasların erir diyen bir ekol var. Ben açıkçası önemli olduğunu düşünmüyorum. Bence günlük almanız gereken kalori miktarı şayet 3000 kalori ise siz o 3000 kaloriyi tek oturuşta mı yersiniz? Yoksa gün boyu atıştırarak mı yersiniz? Önemli değil. Makrolarınızı harfiyen uyguladıktan, 3000 kaloriyi de aşmadıktan, tam 3000 kalori aldıktan sonra Onu tek oturuşta mı yemişsiniz, gün boyu mu atıştırmışsınız, hiçbir önemi yok. Carnivore diyeti için söylüyorum tabii bunu. Diğer diyetlerde önemi olabilir. Çünkü yediğinizde kan şekeriniz yükseliyor diğer diyetlerde ve yağ yakımı duruyor. Ama karnivorda kan şekerini yükseltecek bir şey yemediğimiz için metabolizma açısından herhangi bir önemi olduğunu ben düşünmüyorum. Hatta daha net ifade edeyim, ben bu sık sık yenilme olayının benim çocukluğumda 3 öğündü. Liseye falan geldiğimde aralara ara öğünler sıkıştırdılar. 5 öğüne çıktı o. Şimdilerde inanır mısınız Batı'da 7 öğünden falan bahsediliyor. Ben bunun tamamen bizi ketenpereye getirmek için sermaye tarafından uydurulmuş ve tutundurulmakta olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Sürekli kan şekerimiz zıplasın istiyorlar ve bizi bağımlı yapmaya çalışıyorlar. Böylelikle onların ürettikleri ürünlerden daha fazla tüketebilelim. Paramız onların cebine girsin. Tek maksatları bu. Günde bir kere beslenmek bence idealdir. Bir oturuşta yersiniz, kalkarsınız, bulaşık telaşınız olmaz, yemek hazırlama telaşınız olmaz. Çok rahattır ve bunu da gözünüzde büyütmeyin. Siz gene ilk başta iki öğünle başlayın isterseniz ama bir noktaya geldiğinizde artık iki öğün hazırlamak size zor gelmeye başlayacak ve tek öğüne döneceksiniz zaten. Vücut kendisi bunu fark ediyor zaten. Bu kadar kasmayalım ya, bir kere yesek de olur diyor. Ve acıkma karbonhidratlı beslenmelerde olduğu gibi bir kriz olarak, bir sinir krizi gibi gelmiyor karnivorda. Sadece kafanın bir köşesinde böyle bir lamba yanıyor ufak tak, böyle açız diyor size. Açız. Önümüzdeki birkaç gün içinde bir şey yesek iyi olur. Yani 3 saat sonra 5 saat sonra da yiyebiliyorsun. Benim yemek yemeyi unuttuğum günler oluyordu. Akşam ben yemek yemedim diyorum. Abi bu saatte yenmez diyorum. Ertesi gün yiyorum. Yani günlerce mamut peşinde koşan paleolitik dönem avcıları ya da işte ne bileyim yine günlerce ceylan meylan kovalayan neolitik dönem avcıları yanlarında sefer tası taşımıyorlardı. Buldukları yerde yiyorlardı. O da kimi gün oluyordu, kimi gün olmuyordu. İnsan vücudu bunu tolere edebilecek şekilde evrildi. Bilakis orta uzunlukta açlıklar yaşamanın vücuda faydalı olduğuna dair de literatür var. Otofaji deniliyor. Bir açın, bakın, okuyun, tavsiye ederim. Çok enteresan bir konu. Altıncı sorumuz yine değerli bir soru. Zeynep Hanım'dan geliyor. Carnivore diyeti lipödeme iyi gelir mi? Daha önce gelmemiş çok orijinal bir soru. Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Bana da araştırma fırsatı verdiniz böylelikle. Başlangıçta yani siz bahsedene kadar benim hiçbir fikrim yoktu. Siz bahsettikten sonra merak ettim, araştırdım ve şu anda ekranda gördüğünüz Acıbadem Hastanesi'ne ait bu kaynağı buldum. Kaynak İngilizce olmakla birlikte yayınlayan Acıbadem Hastanesi. Bu arada bu bir reklam değildir. Onu da belirteyim yani. Bunun dışında İngilizce kaynaklarda da carnivore diyetinin lipödeme iyi geldiği belirtiliyor. Hatta ana akım beslenmeye daha yakın duran sitelerde bile lipödem için düşük karbonhidratlı, yüksek proteinli beslenme türleri önerilmiş. Yani carnivore demek istemişler, dilleri varmamış onların da. Kısacası lipödem karnivorla uyumlu mu ya da carnivore lipödeme iyi gelir mi şeklindeki soruya cevabım evet, uyumludur, iyi gelirdir. Faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Şimdiden geçmiş olsun. Sırada kanalı takip eden ASL nickli bir arkadaşımızın sorusu var. ASL Asil Bey olabilir, Aslı Hanım olabilir, bilemiyorum. Başka bir şey de olabilir tabii. Bilmiyorum neticede. Kendisi tek öğünle başladım karnivora. Merak ettiğim nokta şu: %80 yağ oranını nasıl tamamlayacağım? Saydığınız yağları kaşıklamalı mıyım diye sormuş. Bu da çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ayrıca ben o videoda kendimi iyi ifade edememişim ve bir takım yanlış anlaşılmalara zemin hazırlamışım. Onu fark ettim. Şimdi ben o videoda ve başka videolarda da tekrar tekrar makro dağılımı %80 yağ, %20 protein olmalı şeklinde tekrar ettim. Ama ondan daha fazla vurguladığım bir hususta vücut ağırlığının, yağsız vücut ağırlığının ve her kilosu için 2 gram proteinin mutlaka alınması gerektiğiydi. Ben bu ikisinin bir arada yorumlanacağını düşündüm ama bir arada söylemediğim için belki de anlaşılamamış. Burada daha net bir şekilde izah etmeye çalışayım. Aslında şunu demek istiyorum. Yağsız vücut ağırlığınızın her bir kilosu için 2 gram proteini alıyorsunuz. Geriye kalan kalori ihtiyacınızı da tamamen yağdan karşılıyorsunuz. Burada önemli bir nokta var. Şayet amacınız kilo vermekse kısmanız gereken o kaloriler var ya, o kısmanız gereken kalorileri de aldığınız yağdan kısıyorsunuz. Proteinden asla kısmayacağımız için protein sabit, yağdan kısıyorsunuz. Yani bunu bir örnekle açıklayayım, daha anlaşılır olacaktır diye tahmin ediyorum. Diyelim ki ben hareketsiz yaşayan bir insanım ve benim günlük kilomu koruyabilmem için almam gereken kalori miktarı diyelim ki 2000 kalori. Ve ben diyelim ki yağsız vücut ağırlığı 70 kilo olan bir insanım. 70 kilo için benim 140 gram protein almam gerekiyor. Bu sabit. Bu her beslenmede bu şekilde 140 gram olacak. 70 kiloysa yağsız vücut ağırlığım 140 gram olacak. 140 gram proteinin kalori karşılığı 140 çarpı 4 560 yapıyor. O videoda 480 diye hesaplamışım. Yanlış hesaplamışım. Kafadan hesaplayınca böyle oluyor. 560 kalori. Kilomu koruyabilmem için almam gereken 2000 kaloriden bu 560 kaloriyi düştüğünüzde 2000 eksi 560 eşittir 1440 kalori. Değil mi lan? Gene rezil olmayalım. Yani benim kilomu koruyabilmem için 1440 kaloriyi yağdan almam gerekiyor. Ama ben kilo vermek istediğime göre 1000 kaloride açık vermeyi hedefliyorum günde. Günde 1000 kaloriden haftada 7000 kalori yapar. Böylelikle haftada 1 kilo kadar yağdan kilo kaybedebilirim diye hesaplıyorum. Ve ben bir günde 1000 kalori açık bırakmak istiyorum. İşte o 1000 kaloriyi komple bu 1440 kalorinin içinden düşüyorum ve sadece 440 kalorilik yağ tüketiyorum. 440 kalorilik yağ da yaklaşık olarak 48-50 gram gibi bir yağ tekabül ediyor. Yediğiniz yağlı etin içerisinde, yumurtayı kırdığınız tereyağında ve etin üzerine, akşam pişirdiğiniz etin üzerine gezdirdiğiniz tereyağında bu var zaten. Şayet o gün yağ tüketmemişseniz yeterli miktarda, o durumda da kemik suyunuzun, tavuk suyunuzun içerisine krema koyabilir ya da tereyağı koyabilir ya da diliyorsanız kaşıklayabilirsiniz. Ama çok ikinci kaşığı almanıza gerek olacağını sanmıyorum açıkçası. Çünkü kilo vermek isteyen bir insan o derece bir yağ tüketmiyor zaten. Böylece yanlış anlaşılabilecek bir noktayı açıklığa kavuşturmuş olduk. Tekrar teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Sıradaki soru yine aynı arkadaşımızdan geliyor. Bir de hiçbir yerde bulamadığım bir soru soracağım size.
OMAD beslenirken, günde tek öğün beslenirken 1300 kalori az mı? Makro hesapladım, 1700 falan çıkıyor almam gereken. Ama OMAD yani kalori açığı yapmak gerekiyor mu? Yoksa otofajiden mi yürüyoruz? Bu arada 1300 kaloriyle doyuyorum ama vücut kıtlığa girip durur mu? Sorunuz için teşekkür ederim. Öncelikle kısa ve net cevap vereyim. Kalori açığı olmadan kilo vermek mümkün değil. Her ne kadar kaloriler insanın çalışma prensibine göre değil, termosifonların çalışma prensibine göre uydurulmuş bir ölçü birimi ise de maalesef hali hazırda elimizde kalorilerden daha sağlıklı bir ölçüt şu an için yok. O yüzden şimdilik bunu kullanıyoruz. Elimizde bu var. Bunu kullanıyoruz. Ve harcadığınız kaloriden az kalori tüketeceksiniz ki kalori açığı oluşsun, siz kilo verebilin. Aralıklı oruç, OMAD, günde tek öğün yemek gibi yöntemler kilo vermekten ziyade metabolizmayı optimize etmeye yönelik yöntemlerdir. Bunlar kan şekerinizi düzenlemeye, dengelemeye yönelik yöntemlerdir. Kilo verme konusunda işin temeli yine kalori açığıdır. Şimdi asıl sorunuza gelelim. Günlük ihtiyacım 1700 kalori, ben 1300 kalori alıyorum. Vücut kıtlık moduna girer mi diye sormuşsunuz. Günlük protein ihtiyacınızı tam olarak aldıktan sonra günde 1000 kalori de yiyor olsanız vücudunuz açlık moduna falan girmez. Almanız gereken protein miktarı da yağsız vücut ağırlığınızın her bir kilosu için 2 gramdır. Yani siz şayet 50 kiloysanız 100 gram protein, 70 kiloysanız 140 gram protein aldığınızda zaten kıtlık moduna falan girmezsiniz. Şayet bu miktarı karşılayamıyorsanız o durumda günde 5000 kalori bile alıyor olsanız kıtlık moduna girersiniz. Ortalıkta morbid obez olup da diğer taraftan metabolizması yavaşlamış, sürekli kas kaybetmekte olan bir sürü insan var. Yani bunlar dışarıya doğru şişerken içeriye doğru da inceliyorlar. İçeride de inceliyorlar. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir husus var. Benim bu söylediğim, yani işte 1000 kalori de yesen kıtlık moduna girmezsin dediğim bencileyin kilolu insanlar için. Vücut ağırlığınız normal bir değere yaklaştığında, vücut yağınız normale yakınsadığında artık o noktada vücut yağ yakmayı reddetmeye başlıyor. Bunun yerine metabolizmayı yavaşlatıyor. Zaten kıtlık modu dedikleri şey de metabolizmanın yavaşlaması. Yani kilo verdikten sonra hala yağdan kısmaya devam ederseniz işte o durumda evet kıtlık moduna girersiniz. Metabolizmanız yavaşlar. Özetle protein miktarına dikkat edin. Almanız gereken protein miktarını da uzun uzun şu videoda anlattım. O videoyu bir gözden geçirin derim. Şimdiki soru kanalın SRCU2LG nikli takipçisinden, aynı zamanda Hakan Bey'den ve Semih Bey'den de benzer sorular gelmiş. Topluca cevaplayayım bunları. Magnezyum ve potasyum takviyesi alıyor musunuz? Alıyorsanız öneri yapabilir misiniz? Potasyumu nasıl dahil ediyorsunuz? Günlük kullandığınız takviyeler var mı? Şimdi sorularınız için teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı. Bu konuyu aslında Temmuz ayının son videosunda ayrıntılı olarak anlatmıştım. O videonun da linkini biraz önce verdim zaten. Oradan aynı videoda bulabilirsiniz yani. O videoya bakmanızı tavsiye ederim. Ben günlük almam gereken potasyum miktarını ve gün içerisinde ne kadar potasyum aldığımı ve günün geri kalanında ne kadar potasyum almam gerektiğini ChatGPT'ye sorarak hesaplıyorum. Nokta atışı da tutturuyorum. Potasyum takviyesi olarak tablet ya da kapsül kullanmıyorum. Bunların içerisinde 100 mg gibi komik rakamlarda Potasyum var. Benim ihtiyacım bunun çok çok üzerinde. O yüzden o videoda da, link verdiğim videoda da bahsettiğim gibi sodyumu azaltılmış potasyum tuzları kullanıyorum ben. Bunların tepeleme bir tatlı kaşığında 1600 mg gibi potasyum var. Bir tatlı kaşığı yetiyor da artıyor bile. Şayet çeşitlendirilmiş sağlıklı bir etobur diyet, carnivore diyeti uyguluyorsanız, yani işte ne bileyim potasyum bakımından zengin deniz mahsullerini falan düzenli olarak tüketiyorsanız o durumda günde bir tatlı kaşığı yetiyor da artıyor bile. Bu arada defalarca söyledim, tekrar hatırlatayım. Potasyumda, sodyumda, magnezyumda bunlar önemli. Bunları takip edin mutlaka. Bunların azalması ciddi sıkıntılara yol açabilir. Potasyum takviyesi yerine potasyum tuzu kullanımı ile ilgili olarak Semih Bey'in sorduğu bir soru var. Siz bunu denediğinizde herhangi bir zorluk yaşadınız mı? Enerji seviyenizde artış yaşandı mı? Bu da güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ben bu yöntemi denediğimde herhangi bir zorluk yaşamadım. Bilakis zorluk yaşadığım için oturdum, araştırdım ve bu yöntemi geliştirdim. Ve bu yöntemi bulduktan sonra da bir daha bırakmadım. Halen kullanıyorum. Enerji seviyenizde bir artış oldu mu diye sormuşsunuz. Evet, enerji seviyeniz yerine geliyor bu yöntemi kullanmaya başladığınızda. Fakat daha önemlisi 1-2 günden bir şey olmaz ama potasyumu uzun süreyle yeterli almazsanız daha vahim bir takım neticelerle karşılaşabilirsiniz. O durumda da bir tatlı kaşığı alacağınız potasyum tuzu o sorunları anında rahatlatacaktır, çözecektir. Yani bu yöntemin potasyum eksikliğini giderme konusundaki etkinliği net olarak biliniyor. Emin olabilirsiniz. Ural Bey'in bir yorumu var. Interval walking diye bir yürüyüş şekli keşfettim. Tebrik ederim. Özellikle Japonların yaptığı bir egzersizmiş. 3 dakika olabildiğince hızlı, 3 dakika yavaş yürünüyor. Bu şekilde toplam 1 saat yürünüyor. Yani aslında tavsiye eder misiniz diye soruyor kendisi. Şimdi tarif ettiğiniz yönteme aslında interval training deniliyor ve bayağı uzun süredir var. Hatta tabata mabata falan da diyorlar yani. Eğer kondisyonunuz çok iyi değilse 3 dakika yavaş yürüyüş, 3 dakika hızlı yürüyüş şeklinde yapabilirsiniz. Kondisyonunuz biraz daha iyi ise 3 dakika hızlı yürüyüş, 3 dakika jogging şeklinde yapabilirsiniz. Kondisyonunuz daha da iyi ise 3 dakika jogging, 3 dakika depar şeklinde yapabilirsiniz. Ve bunu sadece koşu için, yürüyüş için değil, kürekte de yapabilirsiniz. Bisiklet üzerinde de yapabilirsiniz. Boks antrenmanında da yapabilirsiniz. Ağırlık antrenmanında da yapabilirsiniz. Önemli olan kalbinizin ritmini zon 2 denilen seviyeye getirmek. Ondan sonra zon 4'e çıkartmak. Sonra tekrar zon 2'ye indirmek. Tekrar zon 4'e çıkartmaktır. Prensibi budur. Bu zonların ne olduğunu da konuya meraklıysanız araştırmanızı öneririm. Nabzınızla ilgili bir şey. Nabız aralıkları bunlar. Ve efektif antrenman yapabilmeniz için de bilmeniz gereken bir konu. Peki bu kadar faydalı dediğim interval training'in, aralıklı antrenmanın faydaları neler? Interval training'in, aralıklı antrenmanın çok çeşitli, çok farklı cephelerde birden fazla faydası var. O yüzden herkese mutlaka kendi fitness seviyesinde aralıklı antrenman yapmasını öneririm. Bu çok farklı cephelerde faydaları var dedim. Nedir bu cepheler? Bir kere yağ yakma cephesinde büyük bir faydası var. Aralıklı antrenman yağ yakımını hızlandırır.
İkinci olarak kalp sağlığı bakımından faydası var. Kalp nihayetinde bir kastır. Kaslar çalıştırıldıkça güçlenirler. Ne kadar zorlarsanız o kadar güçlü bir kalbiniz olur. Zon 1, zon 2, zon 3, zon 4, zon 5 kalp krizi diye gider. Siz zon 5'e falan pek gelmeyin kalp sağlığını düşünüyorsanız. Böyle zon 4'e ara sıra çıkarak genelde zon 2, zon 3'lerde takılırsanız kalp sağlığı bakımından büyük faydasını görürsünüz. Bir diğer cephe eklem ve kas sağlığıdır. Şimdi sürekli aynı tempoda hareket etmenin eklemlere bir yük bindirdiği ve o yükü de hep aynı açıyla bindirdiği göz önüne alındığında siz temponuzu arttırıp eksilttiğinizde birazcık daha az yıpratıcı oluyor. Dolayısıyla eklemler üzerinde ve kaslar üzerinde de böyle bir faydası var. Bir diğer cephede şu sürdürülebilirlik ve sıkıcı olmamadır. Şimdi siz koşuya çıktığınızda ne yaparsanız yapın 40 dakika, 1 saat koşmak inanılmaz sıkıcı bir şey. Yani nerede koşuyor olursanız olun manzara bile anlamını yitiriyor çok kısa bir süre sonra. Sıkıcı. Ama 3 dakika öyle, 3 dakika böyle ya da 2 dakika öyle, 2 dakika böyle şeklinde yaptığınızda beyninizi başka bir şeyle meşgul etmiş oluyorsunuz ve zaman daha hızlı akıyor. Dolayısıyla sıkıcılık bitiyor, sürdürülebilirlik artıyor. Son olarak da bir cephe daha var. O da stres cephesi. Aralıklı antrenmanlar stresin azaltılmasında daha faydalılar. Yani siz maraton koşuyorsanız, uzun mesafe koşuyorsanız, günde bir saat koşuyorsanız o günde bir saatlik koşu sizin kortizol seviyenizi yükseltiyor. Strese sebep olduğu için stres de kortizolü yükselttiğinden, kortizol de yağ yakımını önleyen bir hormon olduğundan aslında kilo vermeye çalışan insanlar için tempolu koşu ideal bir antrenman çeşidi değil. Aralıklı antrenman bu sorunu da önlüyor. Bu arada buraya kadar dikkatle dinlediğinize göre içeriği faydalı bulduğunuzu varsayıyorum. Öyle düşünüyorum, öyle ümit ediyorum. O zaman sizden küçük bir ricam olacak. Lütfen kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı, sosyal medyada paylaşmayı ve aklınıza takılan soruları yorum kısmında sormayı unutmayın. Bir sonraki soru cevap videosunu sizin soracağınız sorular belirleyecek. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum ve sıradaki soruya geçiyorum. Sırada bir sorular silsilesi var. Şule Hanım'dan geliyor. Bunlar 2,5 aylık dengeli beslenme dönemim hakkında muhtelif sorular. Dengeli beslenme sırasında antrenman rutininiz aynı mıydı? Kardiyo ağırlık anlamında değişiklik yaptınız mı? Sizce vücudunuzu en çok bozan gıda ne oldu? Akdeniz tipi beslenme tarzı olarak karbonhidrat yerine sadece zeytinyağlı sebzelere geçseniz nasıl bir sonuç alırdınız? Ketojenik beslenme karnivor yerine daha uygulanabilir bir diyet olur muydu bu süreçte? Ne kadar spor yapsak da beslenme kadar önemli değil diyebilir miyiz? Sporunuzu çok azaltıp beslenmenize karnivor olarak devam etseydiniz ya da daha temiz bir şekilde devam etseydiniz sizce nasıl bir sonuç görürdünüz? Günün sonunda spor mu beslenme mi önemli? Dediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz Şule Hanım? Kaç yanlış bir doğruyu götürüyor? O işin latifesi tabii bu sorular çok makbule geçiyor. Her biri de birbirinden değerli sorular.
Bu sorular olmasa zaten bu soru cevap videoları da olmaz. Teşekkür ediyorum. Hızlıca cevaplamaya çalışayım. Dengeli beslenmeye başladıktan sonraki spor rutinim kardiyo ve ağırlık antrenmanı karma şeklinde devam etti. Hatta ağırlığa biraz daha ağırlık verdiğim doğrudur. Dengeli beslenmeye başladıktan sonra spor performansım arttı. Bu dönemde vücudumu en çok bozan gıdayı sormuşsunuz. Vücudumu en çok bozan gıda kesinlikle karbonhidratlar. Ne kadar basitse o kadar bozuyor. Ona dikkat ettim. Kompleks karbonhidratlar yerine zeytinyağlı yemekler olmaz mıydı diye sormuşsunuz. Olurdu. Sağlıklı da olur genel nüfus için ama benim durumuma uygun olmazdı. Ben zaten dengeli beslenmeye başlarken amaçladığım şeylerden bir tanesi spor performansımı arttırabilmekti. Sebze yemeklerinin içerisinde, yani zeytinyağlı sebze yemeklerinin içerisinde o miktarda karbonhidrat yok. Ben zaten kompleks karbonhidrat tüketebilmek için dengeli beslenmeye başladım. Sebeplerden biri buydu. Dolayısıyla benim için olmazdı. Ama genel olarak sağlıklıdır. Ketojenik beslenme carnivore diyetine kıyasla daha uygulanabilir olur muydu diye sormuşsunuz. Genel nüfus açısından mı, benim o özel durumum açısından mı? Benim özel durumumda uygun olmazdı. Çünkü yeterli karbonhidrat içermiyor olurdu. Genel nüfus bakımındansa ketojenik diyet son derece sağlıklı bir beslenme biçimi ve daha uygulanabilir bir beslenme biçimi. Carnivore daha kısıtlayıcı, daha zor, herkesin harcı değil. Spor mu, sağlıklı beslenme mi diye sormuşsunuz. C ikisi de. Ama kafama silah dayansa da o mu bu mu diye bir seçim yapmaya zorlansam o durumda sağlıklı beslenmeyi tercih ederim. Sağlıklı beslenme bir tık daha önemlidir. Ama sadece bir tık. Spor herkesin hayatında bulunması gereken son derece elzem, son derece faydalı, önemli bir şey. Ne kadar spor yapsak da beslenme kadar önemli değil diyebilir miyiz? Evet, kesinlikle deriz. Ama spor benim için önemliydi bu dönemde. Çünkü ben önümüzde yaklaşan bir yaşlılık dönemi var. O yaşlılık döneminde ortaya çıkabilecek bir sarkopeni problemine karşı bacak kaslarımı güçlendirmek istiyordum. Bacak kaslarımı geliştirmek istiyordum. Maksadım buydu. Dolayısıyla da spor çok önemli bir parçasıydı o planın.